Evet, bugün sizlere gelin tacı yapımını öğreteceğim. Şu şekilde başladım. Size de başlamayı öğreteceğim. Şöyle otuz milim şöyle bir tele ihtiyacımız var. Çelik tel. Çiçek teli diye geçiyor. Şöyle tek tek incinizi ve kristalinizi çizeceksiniz. Ve bu şekilde, evet, bu şekilde hazırlayacağız. Aynı boyutta kıvırarak bu modeli yapacağız. Hemen şöyle bir penseye de ihtiyacımız var. Makasla da kesebilirsiniz. Aynı şekilde şöyle hemen hemen uç kısmımızı yapalım. Şöyle ikiye katlayalım. Şöyle ikiye katladıktan sonra şu şekilde şöyle döndürerek başlangıç kısmımızı ayarlayalım. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra kesebilirsiniz. Şöyle hazır edelim hemen. Evet. Şimdi şu şekilde ölçmeden göz kararı şöyle ikiye katlayın. İkiye katladıktan sonra şu şekilde tuttuktan sonra çevirerek bu şekilde çevirerek, evet, tekrar incimizi aldıktan sonra tekrar aynı yöne çevirerek bu şekilde yapacaksınız. Daha sonra da keseceğiz. Bu şekilde istediğiniz kadar hazırlayacaksınız. Tekrar gösterelim. Şöyle ikiye bükelim. Büktüğümüz teli şu şekilde Evet, yaptıktan sonra tekrar bir tane getiriyoruz. İncimin boyutu ve kristalimin boyutu sıfır altı numara. İstediğiniz boyutta da yapabilirsiniz. sıfır dört de olabilir. Daha küçük, daha kibar bir şey istiyorsanız eğer. Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde kestikten sonra şu hazırladığımız aldıktan sonra şöyle hazırladığımız ürünleri şu şekilde çevirerek şu şekilde çevirerek geleceğiz. Evet. Bir de karşıya yapalım aynı şeyi. Karşıya da yaptıktan sonra tekrar onu da bu şekilde çevirebilirsiniz. Şöyle bir inci, bir kristal şeklinde de çevirebilirsiniz. Bir bu taraftan, bir o taraftan. Bu şekilde. Evet, bir de bu tarafa koyuyoruz. Aynı şekilde onu da bu taraftan dolayarak evet, bu şekilde devam edeceğiz. Hemen birazcık yaptım. Bu şekilde onunla devam edelim. Evet, çevirerek Evet, incimizi koyuyoruz. Onu da dolayarak bu şekilde yaparak ilerleyeceğiz. Evet, bir kristal, bir inci olarak çizebilirsiniz. Evet, kristal koyalım bir de. Yarım şeklinde de yapabilirsiniz. Saça iki yarım şeklinde de yapabilirsiniz. Yanlara koyulacak şekilde de olabilir. Bütün şekilde de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde devam edecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.